Bir cemaat içinde bulunduğunda onlar ayaktayken oturma. Mesela kapıdan girdim buraya. Herkes ayakta, sen oturma. Herkes oturuyor, sen ayakta bekleme. Burada ne demek istiyor? Burada edep, zaten bu nasihatlerin ağırlık olarak edeptir. Edep nasihatleri bunlar. Edepten maksat nedir? Bir insan edebini muhafaza ederse Allah Celle Celaluhu'nun izniyle amellerde kolaylık olur. Ameller kolay olur. İbadetlere bereket olur. Hayatımıza düzen girer. Şimdi bir cemaatin içinde bulunduğunuz zaman onlar ayaktayken oturmayın. Oturdukları zaman sen de oturuver. Bilmediğin bir yere gidiyorsun ya da bildiğin bir yere gidiyorsun. Orada bir düzen, bir intizam var. Mesela bizim sohbete girişimiz farklı. Atıyorum başka hoca efendi sohbete girişi farklı. Bizim sohbet bitirişimiz farklı. Az çok biliyorsunuz bunları. Neyse nizam, ona ayak uydurmak lazım. Bizim gittiğimiz sohbette böyle bir şey yok deyip de edepsizlik yapmamak lazım. Çoğu Müslüman bunu beceremiyor. Oturdukları zaman sen de oturuver. Sükut ve teenni ile hareket et. Sükut arkadaşlar susmak. Teenni aceleciliğin tam karşıtı. Ağırlık, ağırbaşlılık, sakinlik, sükunet. Hareket et. Konuş. Beceremediğimiz şeyler. Maalesef adam sohbette de konuşuyor. Görüyoruz bazen burada hani uyarmak istemiyorum. O da canlı yayın var diye uyarmak istemiyorum. Ama her zaman söylüyorum, canlı yayını kapatırsam kötü konuşurum. Niye kötü konuşurum arkadaşlar? Yerden göğe kadar haklıyım çünkü. Burada ayet hadis okunurken sen orada telefonla oynarsan, boş muhabbet yaparsan, yandakini dürtersen benim burada müdahale etmem gerekir. Ben sevmem öyle şeyleri. Falanca hoca efendi işte şöyle yapıyor da beni ilgilendirmez kardeşim. Bizim modeller böyle. Sohbet esnasında konuşmak edepsizliktir. Net. Az konuş, çok konuşmak yanılmaya sebeptir. Peşine. Konuşurken sözü fazla dağıtma. Mesela birine bir şey anlatıyorsun. Arkadaş bak burayı iyi anlayın. Bu herkes için geçerli. Bu benim için de geçerli, sizin için de geçerli. Konuşurken lafı evirip çevirip atıyorum Boğaz Köprüsü'ne girdin, Yavuz Selim'den çıktın. Köyden girdin falan yerden. Hayır kardeşim. Bir ayet konuşuyorsan ya da bir hadis konuşuyorsan o ayeti hadisi açıkla bitir, sonra başka meseleye geç. Konuyu dağıtırsan bu sefer karşındakilerin de kafası yanıyor. Bazen ben burada size diyorum nerede kaldık diyorum, hepiniz böyle bakıyorsunuz nerede kaldık diyor. Niye? Konu dağılınca insanın kafası da dağılıyor. Konuya reaksiyon gösteremiyorsun bu sefer. İyi anlayın buraları. Aksi takdirde şerefine zarar gelir. Bak acayip bir şey. Konuyu dağıtırsan diyor şerefine zarar gelir. Bunlar arkadaşlar önemli nasihatler. Peşine. Konuşurken başkalarını utandırma. En sevdiğimiz şey birinin açığını bulup onu gömmek. Tabii arkadaşı da olsa, dostu da olsa, nesi olursa olsun bizim milletimiz konuşurken karşındakini utandırmaya bayılır. Ya bu var ya siz böyle, bu aslında böyle. Ya siz bunu böyle zannediyorsunuz. Bakmayın bunun böyle olduğuna, tam bir bilmem ne. Arkadaşım hayırdır? Neyin peşindesin? Sana ne? Sana ne oğlum? Adam tövbe etmiş, adam Allah yoluna dönmüş, adamla hala uğraşıyorlar.
Arkadaşınızsa silin atın. Net konuşuyorum. Silin atın onu. Öyle arkadaş olmaz kardeşim. Arkadaş dediğin adamın kötü günde de, iyi günde de, tövbesinde de, namazında da, duasında da destek olur, yanında olur. Kaş göz işareti yapma. Arkadaşlar bunlardan hepimiz maalesef sınıfta kalıyoruz. Dediğimiz şey kaş göz hareketleri, el ayak hareketleri, milleti böyle küçük düşürmek, milleti aşağı görmek, milleti hakir görmek. Hep kendimizi üstün zannederek, hep kendimizi bir halt zannederek başkalarını alaşağı etmeyi çok seviyoruz. Kaş göz yapma. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. İyi anlayın. Haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Haya, iffet, dile hakim olmak ve akıl imandandır. Arkadaşım haya demek edep demek, utanmak demek. Utanmıyorsan dilediğini yap diye hadis-i şerif var. İffet namustur. Diline hakim olmak ve akıllı olmak iman alametidir. Utanman yoksa her türlü pisliği, günah utanmadan, çekinmeden, sıkılmadan yapıyorsan imanında sıkıntı var kardeşim. Bak büyük tehdit bu. Bunlar sende yoksa imanında sıkıntı var arkadaşlar. İman yoksa cennet var mı? Yok. Bir adam diliyle la ilahe illallah Muhammedur Resulullah derse cennete girebilir mi arkadaşlar? İcraat lazım. Allah Celle Celaluhu icraate bakıyor. Herkes bugün gavura da la ilahe illallah diye dedirtebilirsin yani. Ama adam ne diyor? Haşa ve kella baba ol kutsal ruh diyor. Ama diliyle la ilahe illallah dedi. Cimrilik, fuhuş, çirkin sözlü olmak ise hayasızlıktan ve münafıklıktandır. Ağzı bozuklar, küfür edenler, pis herifler, arkadaşının anasını avradını söver, şakasına bilmem nesine. Geç bu işleri. Cimrilik, malını paylaşmaz. Çirkin sözlü olmak, belden aşağı konuşur. Edep hiç sıfır. 10 lafından 9'u sırf küfür. Hayasızlıktan ve arkadaşlar münafıklık ne demek biliyor musunuz? Şöyle anlatayım ben size. Münafık denen kişi Ebu Cehil'i biliyorsunuz. Var mı Ebu Cehil'i tanımayan bilmeyen? Ebu Cehil Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve İslam'ın en büyük düşmanıydı. Ama arkadaşlar münafık denen kişi Ebu Cehil'den daha aşağıda inecek. Münafıklık nedir arkadaşlar? İnsanların içinde takva numarası, pozlar, havalar, hareketler 1500. Ama kimse yokken günahlar diz boyu. Rabbim uzak eylesin. Amin. Fahiş ve çirkin sözden şiddetle kaçının. Nesai'de geçiyor. Tirmizi'de geçen hadis-i şerif. Mümin ayıplamaz, lanet etmez, fahiş söz söylemez. Fahiş söz, kötü söz arkadaşlar. Bak şimdi Allah aşkına hadis-i şerife bak. Cennet fahiş ve çirkin söz konuşanlara haramdır. Küfür edenler, ağzı bozuk olanlar, cennet haram diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Allah Celle Celaluhu'nun en sevmediği konuşma şekli nedir biliyor musunuz? Müstehcen konuşmak. Bugün hepimizin bayıla bayıla yaptığı şey. Niye böyle yapıyoruz arkadaşlar? Ama çok tatlı geliyor. Çok hoşumuza gidiyor millete küfür etmek, millete bel altı konuşmak, milletin orasına burasına bilmem ne yapmak. Sana hadis-i şerif okuyorum, haram diyor cennet Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Sen cennete girmek istemiyor musun? İstemiyorsan söyle. Cehennemin kapıları sana sonuna kadar açık. Ağzını bozmayacaksın. E diyor yıllardır alışmışız, ben küfür etmeden yaşayamam. Oha derim ben sana şimdi.
Kardeşim o kadar adam tanıyoruz. Adam eskiden ağzından küfür düşmeyen adam. Tövbe ediyor, ağzından bir tane küfür çıkmıyor. Hadi bakalım ne olacak? Ben diyor sigarayı bırakamıyorum. E bırakan nasıl bırakıyor? Ben içkiyi bırakamıyorum. Ya bırakan nasıl bırakıyor? Çok konuşma. Senin nefsin seni köle yapmış. Nefsin sana tasma takmış. Ağır konuşuyorum, kimse kusura bakmasın. Nefis almış buna tasmayı takmış, böyle köpek gibi gezdiriyor. Oraya çekiyor, buraya çekiyor, şuraya çekiyor. Nefis kral olmuş. Allah Celle Celaluhu fahiş ve çirkin söz söyleni sevmez. Bugün hepimiz istemiyor muyuz? Arkadaşlar Allah Celle Celaluhu bizi sevsin. Hepimiz istiyoruz ama icraata geldiği zaman babacığım icraat sıfır. Niye böyle yapıyoruz? Allah Celle Celaluhu diyorum ki sevmiyor. Peki Allah Celle Celaluhu sevmediği adam cennete girer mi? Siz söyleyin. Arkadaşlar cevap verin, cevap. Cennete girer mi? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? İlk işimiz küfre tövbe edeceğiz. Ağzımıza alışan o bazı küfürler var biliyorsunuz. Meşhurdur o. Adamlar geçen bir tane video gördüm, çok hoşuma gitti. Diyor ki erkeklerin diyor lügatından küfürü çıkartırsan geriye ne kadar herif konuşamıyor. Herif konuşamıyor. Niye? Adamın 10 lafından 9'u küfür. Ya böyle bir şey var mı arkadaşım? Maalesef var. Rabbim bizleri uzak eylesin abi. Allah Allah.